Adam her ava çıktığında sabırla avın yaklaşmasını bekler. Ses giderek yaklaştıkça hızla döner, nişan alır ama yaklaşan silüetin bir av olmadığını fark eder. Bu bir kaplandır. Bakışlarını adama kilitler, sanki her an atlayacakmış gibi görünür. Adam tetiğe basmaz çünkü çok uzakta olmayan bir yerde iki yavru kaplan vardır. Yavruların annesiz kalmaması için hayati noktaları hedef almaz. Ama anne kaplan korkar, daha da saldırgan hale gelir. Gözlerinde geri çekilme belirtisi yoktur. Adam aslında oradan ayrılmayı düşünür. Tam o anda yandan bir silah sesi yankılanır ve anne kaplan yere düşer. İki yavru hemen koşar. Tek gözü olmayan yavru derin bir homurtu çıkarır. Sanki adama hesap sorar, hem de annesini kaybetmenin acısını haykırır. O sırada ateş eden arkadaşı ortaya çıkar. Yüzünde merhamet belirtisi yoktur. Hatta yavrulara da yönelmeye kalkar. Neyse ki adam onu durdurur. Onun kararlı tavrını görünce arkadaşı geri adım atar. Ardından adam onları bir mağaraya taşır. Yere koyar koymaz ürkek yavru hemen içeri çekilir. Tek gözlü olan ise dişlerini gösterip hırlamaya devam eder. Adam hemen ayrılmaz. Bir yaban tavuğu yakalar. Mağaranın girişine bırakır. Sonra geri çekilip izler. Yavrular kokuyu alır, dışarı çıkar. Etrafta tehlike olmadığından emin olunca eti içeri sürüklerler. Bu küçük jest bir sevdiğini kaybetmenin acısını dindirmeye yetmez. Ama adamın yapabileceği tek şey budur. Bahar gelir ama adam onları düşünmeden duramaz. İçinde hem huzursuzluk hem merak vardır. Mağaraya geri döner. Fakat gördüğü manzara karşısında donar kalır. Ürkek olan yavru yerde cansız şekilde yatar. Tek gözlü olan ise ortalıkta görünmez. Yıllar geçer, köyde kaplan saldırıları başladığı haberi yayılır. Adam olay yerine vardığında arkadaşının yerde oturduğunu görür. Yüzünde korku ve pençe izleri vardır. Kollarında tepkisiz yatan karısını tutar. Eli titreyerek köyü işaret eder. Adamın karısı ve çocuğu hala oradadır. Tüfeğini kapar, köye doğru koşar. Fakat biraz ilerleyince çevre tuhaf biçimde sessizleşir. Nefesini tutar, çok hafif bir hareket hisseder ve hiç tereddüt etmeden o yöne ateş eder. Tam kontrol edeceği sırada arkasından derin bir kükreme gelir. Adam dönmeye cesaret edemez ama yakınında dev bir kaplanın durduğunu hisseder. Tek gözlü yavru artık bir dağ kralına dönüşmüştür. Kaplan kral tanıdık bir varlığın kokusunu alır. Saldırmaz. Sadece arkasını döner ve uzaklaşır. Adamın kalbindeki ağırlık biraz hafifler ama o anda korkunç bir düşünce belirir. Kaplan arkadaysa az önce vurulan kimdir? Geri döner, yavaşça yere serilmiş silüeti görür. O an olduğu yerde dona kalır. Yerdeki karısıdır. O andan sonra adam ruhunu yitirmiş gibi hisseder. Av ekibinden ayrılır. Sadece oğluna bakmakla yetinir. Ama sevdiğini kaybetmenin getirdiği yıkım, kaplanla adamın arasında büyük bir savaşın habercisi olur.